Arkadaşlar bugün araba saklama oyununu oynuyoruz. Şu an beni annem çekiyor. Babamla Zehra da o da da şu an oturuyorlar. Yalnız arabaları saklayacağım ama kazanan geliyor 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 madalyayı alır. Hemen şimdi başlıyorum. Güzel konuştum değil mi? Kalkıyorum şimdi. Hemen. Hemen. Anne sakın ba babama ve kardeşime söylemiyorsun. Birini oraya sakladık. Şimdi diğerine geçiyoruz. Birini de buraya sakladık. Şimdi hemen kardeşimi ve babamı buraya davet ediyorum. Arkadaşlar şimdi babamı ve kardeşimi içeriye davet ediyoruz. Hemen gelin bakalım. Gelin buraya.
Geldik. Sakladın mı?
Evet sakladım.
Başlıyoruz aramaya o zaman biz.
O zaman başlayın.
Hadi Zehracığım, başlıyoruz aramaya. Buralara bakıyorum. Burada yok. Gideyim şuraya bakayım. Şimdi bu tarafa da bakalım. Orada da yok. Şuraya bakacağım. Altına bakacağım. Git bul. Burada da yok. Bulsun artık. İnşallah bulur artık, hadi. Buldu. Aa, buldu ya. Zehra mı kazandı şimdi?
Evet, madalyonu maalesef Zehra'ya takıyoruz babacığım.
Evet, tebrik ederim Zehracığım.
Alkış! Alkış!
Tebrik ederim Zehracığım. Zehra kazandı. Başla.
Arkadaşlar şimdi Zehra'yı biraz çağırıyoruz ve güzel madalyayı Zehra'ya takıyoruz. Gel bakalım. Gel bakalım, gel bakalım. Dur, ters takıyorum. Dön bakalım şimdi.
Tebrik ediyorum sizi.
Ben alkışlıyoruz.
Zehra'ya.
Arkadaşlar yalnız videoyu beğenip abone olmayı sakın unutmayın. Yalnız babasını sevenler videoyu da beğensin.